Kızım, çocuklar daha oturuyorlar mı? Yeter artık, çağır gelsinler.
Olur anne. Hemen çağırıyorum.
Hey, Sarı'yı görünce seni Arti zannettim.
Ne fark eder ki? İşita da senin gelinin. Öyle değil mi? Annemin söylediklerine kafanı takma. Onun da durumu kabul etmesi biraz zaman alacaktır. Yıllardır gizli kalmış konular bir anda ortaya çıkınca kabullenmesi gerçekten çok zor oluyor. Bu tepkiler çok normal. Ama bunlar Gayatri annemin bu durumu kabul etmeyeceğini göstermiyor. Ona biraz zaman ver. Her şey yoluna girecek.
Bakalım senin bu aileyle ilgili söylediklerin ne zaman gerçekleşecek?
Yaşa ve bana güven, tamam mı? Biz ikimiz bütün bu durumların sebep olduğu sorunları birlikte çözebiliriz.
Peki. Öyle diyorsan güvenmekten başka çarem yok. Aa, ben gidip herkesi yemeğe çağıracağım.
Hadi ne duruyorsunuz? Kendinize de hazırlayın. Aman tanrım.
Şey, yemek hazır. Sizi çağırıyorlar.
Çekil bakalım. Burada kardeşlerimle kutlama yapıyoruz. Görmüyor musun? Kim oluyorsun da bizi çağırıyorsun? Git buradan. Ben canım istediğinde gelirim. Hadi versene, devam et. Beni duymadın mı sen? Git buradan.
Akaş, karınla böyle konuşmamalısın. Eğer böyle konuşur...
Bu benim hayatım. Baksana. Bu kız benim hayatıma senin yüzünden girdi. Zengin bir kızla evlenip hayatımı bu şekilde kurtaracaktım. Ama bana bu düştü işte. Her şeyin ters gideceğini nereden bilebilirdim ki, değil mi? Eğer Suraç Pratap Sindiya'nın oğlu olduğumu bilseydim, o zaman başıma böyle bir dert almazdım.
Akaş, olanlar olmuş bir kere. İşita çok iyi bir kız.
Nesi iyiymiş bunun? Konuşup zırvalamak insanları iyi yapmıyor. Ben çok şanssızım. Çünkü piyangoyu başımda bu bela varken kazandım ben, anladın mı?
İşita, üzülme sakın. Aslına bakarsan Akaş kendinde değil.
Kendimde değildim ben. Ama bu aptalı görünce bir anda ayıldım.
Akaş, e, yeter. Konuşmana dikkat et.
Ben ona aptal diyorum ve her zaman öyle diyeceğim, tamam mı?
Kes! Bir kelime daha etmeyeceksin Akaş. Anladın mı?
Hayır Yaş. Lütfen ona kızma. O şu anda iyi değil. Ayrıca yanlış bir şey söylemedi. Benimle evlenmeyi kabul etmediğinden beni büyük olarak görüyor. Ben onun bu sözlerinden hiç rahatsız olmuyorum. Çünkü benim gibi reddedilen aptal bir kızla evlendi. Artık o benim kocam. Lütfen ona kötü bir şey söyleme.
Gitti çok şükür. Gitti ama benim kafamda tamamen normale döndü. Beyler, bardağımı doldursanıza. Hadi bir an önce doldur da havamızı bulalım. Hey anne, ne yemek yaptın ha? Karnım çok acıktı. Ah. Vay be, burada parti varmış. Kardeşim, şu tabağı bana uzatsana.
Akaş, senin yerin orası değil. Burası.
Ben nereye oturduysam orada yiyeceğim. Sandalyelerde isim yazmıyor değil mi? Burası benim yemek yediğim yerden çok daha güzel. Hey baksana küçük kardeş. Şu tabağı uzat hadi. Çabuk ol, çok acıktım. Çok teşekkür ederim. Tamam ama kaşık falan yok mu? Ver ver. Peynirli köfte. Vay canına. Şu ekmek de amma uzakta. Kalkıp alayım bari. Biraz, biraz da pilav alayım. Şimdi oldu.
Akaş, biz hep beraber yemek yeriz.
İyi de yemek yerken kimse olmasına gerek yok ki. Bana yemek olsun, başka bir şey istemem. Ben yemek bulduğum anda kimseyi beklemeden yemeğimi yerim. Bence sen de ye. Ne bekliyorsun?
Arti, babama servis yapar mısın lütfen?
Tamam.